Sevgili seyirciler. Bugün sizlere Kazakistan'ın başkenti Almatı'daki Kitap Müzesi'ni tanıtıyoruz. <laughs> Maşuk Hanım bize Kitap müzesinden bahsedebilir misiniz? Burası Kazakistan Türk Cumhuriyeti Kitap Müzesi. Bu kitap müzesinin kuruluş maksadını şu cümlelerle özetleyebiliriz. Atalarımızın el yazmaları olarak bizlere bırakıp gittiği kitapları ve Orta Asya'da matbuaca çıkartılmış bütün kitapların birer numunesini halka göstermektir. Ayrıca bu müze ile yerleşik Kazakistan Türk Cumhuriyeti'nde ve tarihi Kazakistan'daki basım ve yayın tarihini ortaya koyarak bunları Türk halkına teşhir etmektir. Bugün bu kitap müzesinde 40 bin kitap bulunmaktadır. Bu kitapların 8 binini Orta Asya'daki eski dönemlerde yazılmış kol yazmaları, yani el yaz ...kitaplar oluşturmaktadır. Bu bölümün... ...konusunu... ...yeryüzünde resim yapma suretiyle... ...düşünceleri... ...ortaya koyan... ...resim unsurları oluşturuyor. İnsanlığa faydalı olmak isteyenlerin yaptığı... ...duvar resimleri... ...ve diğer haberleşme çeşitlerine de... ...tarihi... ...Kazakistan şehri... ...kaynaklık etmiştir... Bu süre içerisinde Kazakistan'da Buda dini metinleri Sogutça, Grekçe, Etrüks alfabesi, Sankrit alfabesi, Uygur, Göktürk alfabeleri, Arap, Kril ve Latin alfabelerinin kullanmış olduğunu görüyoruz. Kağıdın çıktığı dönemlerde zengin kağıt fabrikalarının Semerkant'tan Arap ülkelerine bol bol kitap taşıdığı ve insanlığa faydalı olduğu görülmüştür. Arabistan'da, Çin'de, Kore'de cumhuriyet dönemlerine kadar çıkan kağıtlarda kitapların bolca basılıp dağıtılmasına faydalı olmuştur. Bu ülkelerde çıkan kitaplar Kazakistan konulu olup eski harflerle basılmaktaydılar. Kazakistan'daki kitaplar Kazan'da, Ufa'da, Orunburg'da, Petersburg, Moskova, Taşkent ve daha başka şehirlerde Kazakistan tarihleriyle ilgili kitaplar büyük tirajlarla Sovyet rejiminden öncesine kadar basılıp çıkartılmaktaydılar. Bu baskıların tarihi, deri ayakkabıların ayaklara giyilme tarihi kadar eskidir. Haritada da gördüğünüz gibi, kendi basmahanelerimiz, matbaalarımızda milyonlarca kitaplar çıkmaktaydı. Kaynar, Önür, Raval gibi basmaların yanında değişik türde de basmaların olduğunu görüyoruz. Kazakistan'ın yerleşim yerinde, balbal bal taşların üzerinde de en eski Türklere ait Göktürk yazıtlarını ve Runik yazıtlarını görebilir. Bunlardan başka, Runik yazısıyla yazılmış taşlarda da en eski yazı örnekleri görülmektedir. 8. yüzyıla ait tarihi kahramanlarımızdan Kültin ve Bilge Kağanlar Orhun Vadisi'nde bulunan abide taşlardan İsveçli bilgin Strahlanberg söz etmiş ve bunun üzerine Ratlov ve Heykel başkanlığında Fin ve Rus heyetleri oralara gönderilerek bu taşlardaki yazıları atlas haline getirmişlerdir. Bilim aleminin dikkatlerini çeken yazıları 1893'te Thomson okumuş ve yazıya da atalarımız Bilge Kağan ve Kültüyün Kağanlar önderlik etmişlerdir. Bu yazılarda ben Tanrı katın doğmuş Türk Bilge Kağan. Şimdi tahtıma oturdum. Sözlerimi sonuna kadar işitin. Bütün küçük kardeşlerim, yeğenlerim, milletim. Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Ölesiye, bitesiye çalıştım. Kardeşim, kültiğinle birlikte az halkı çok kıldım. Milleti zengin ettim diyorlar. Bitesiye, bitesiye çalıştım. Milletim yok olmasın diye çalıştım. Ee, Türk budum yok olmasın diye çalıştım. Diyor, gece uyumadım, gündüz oturmadım. Ölesiye, bitesiye çalıştım gerçekten atalarımız çok şey yapmışlar. E, ya. Evet. Yeni olsa Kazakistan yerindeki Kone Türk alfabetimden yazılan eskirkişler öde köp. O buna talas özününün yanında tabulan taslar. Nemese Runa Razum... Kone Türk. 9. ve 10. yüzyıllarda Gök Türk'lere ait kitaplar gümüş tabaklara ve altın tabaklara Orhun alfabesiyle yazılmış yazılar oldukça çok. Kazakistan kurganlarında Talgar ...ve Taldı Kargon'daki Orhun yazılı metinler dikkati çekmektedir. Dokuzuncu ve onuncu asırda... ...bu eserlerin yanında... ...henüz açılmamış kurganlarda da birçok eserlerin olduğu bilinmektedir. 9 ve 10. asırda gümüş tabaklar ve altın adam zırhının bulunmasıyla birlikte Kazakistan'da İslamiyet'in de bu dönemlerde başlamış olduğunu anlıyoruz. El Farabi'den başlayıp 1906 yılı Abay Kunan Bey'e değin el yazmalarının çokluğu dikkati çeker. Kazakistan'da ...Orhun alfabesiyle yazılı... ...en eski Türklere ait eserler... ...oldukça çoktur. Kurganların çokluğu... ...talas boyu ve taldı kargonda... ...Arap ve runik alfabeleriyle yazılı eserlerin yanında 9 ve 10. yüzyıllara ait Orhun Türkçesiyle yazılı birçok kitaplar görülmektedir. <laughs> İslam dininin Kazakistan'da yayılmasıyla ilgili birçok kitaplarla devam eden gelişmeleri ve 1926 yılına dek bütün Arap eserlerini Kazakistan'da görebiliyoruz. Bu gözüken şehirlerde birçok matbaalar kurulmuş ve bu matbaalarda birçok eserler basılmıştır. Bu eserlerin bugünkü durumu oldukça ilginçtir. Talgar ve Taldıkargon'da el yazma quranlar o'rta osiyo turтрnin дiниy va маанивий жесақтайтынкен қоры болған деп айтылады ал осы отырар қаласын қаза келген кезде мына байпақовтың кітабынан көріп көптеген осы кітапханалардың тарихи жатыр енді осы отырар қаласында шыққан бабамыз әл фараби туралы айтып Kazakistan'da kurulan şehirler 9. yüzyıldan itibaren yayılıyor. Otrar, İsfatra, Sayram, Pirana, Balasagun şehirlerinde dünyaca bilinen büyük kütüphaneler vardır. Bu kütüphanelerin her birinde 2000'den fazla kitap olduğu bilinmektedir. Otrar'da El Farabi yaşamış ve kütüphanelerde birçok el yazma kitapları da burada mevcuttur. El Farabi'nin kitabı Mısır Nil baskısıdır. Seceri Türkiye, Türkistan tarihi, Cami Üttevari, Ebul Gazi Bahadır Han'ın eserleri ve benzerleri. Bu kitap kültüğünden başlayarak bugüne kadar Kazakistan'da çıkmış tüm kitapları için alan bir kitaptır. Kazakistan matbaalarında basılmıştır. Şeyh Attar 18-й yüzyıl он он сегізінші ilgili аяғындағы жалпы мұсылман тарихы туралы жазылған кітаптары немесе мынау Lahor қаласында басылып шыққан шәкірт мүриттерге арналған өсиеттер көптеген кітаптарды Biz jana jazbalarda o jatırmız. dedi. Batuta'nın O kitapta... Bütün bu kitaplar arşivleri alınarak daha sonraki zamanlarda halka teşhir edilmektedir. Desti Kıpçak 10. ve 11. asra ait Göktürklere ait Kodeks Komenis Kazak dilinin Kıpçak dilinin özelliklerini anlatıyor. Codex kumanikus, Kazak dilinin ve Kıpçak dilinin özelliklerini anlatıyor. Bunun dışında Kazakça, Kumanca bir sözlük de hemen yanında yer almaktadır. Ulu Bilim adamımız El-Farabi'nin fizik, matematik, kimya ve müzik dallarındaki kitapları dünyanın her yanında rağbet görmüş, yıllarca basılıp okullarda ders kitabı olarak okutulmuştur. Al-Falabi'nin bu kitaplarının sayısı 163'ün üzerindedir. Kazakistan'da bu el yazma kitaplar tekrardan basılıp çıkartılmaktadır. Bunlardan başka Taşkent, Nemengan, Ankara, Leydin, Londra ve benzeri yerlerde de aynı kitapların, aynı kitapların defalarca yazıldığını iftiharla söyleyebiliriz. Al-Farabi'nin 9 ve 10. asırlarda basılmış bir kitabı. Bu kitap Al Farabi anlatıyor. <laughs> Kazakistan'da Farabi anlatan oldukça fazla çeşitli türde kitaplar var. Bunlar Burhan el Farabi, <laughs> Mahmud bin el-Farabi, Ebu el-Mahmud Balasagun ve benzeri isimlerle ondan fazla kitaplar, hepsi de Taraz, Balasagun, Atrao şehirlerinden Yusuf Balasagun'un 11. yüzyıla ait kutlu bilgisi ortaya çıktı. Burhan Adin el-Farabi, İmat el-Farabi, Mahmud el-Farabi... Havam Adin Al-Farabi, Nimesi İsvatçab, Taraz kalesinden çıkan... ...kanşıma galımlarınız var. Mahmud bin Ali Ad-Tarazi, Abu Tahir Muhammed Artarazi... ...Al-Balasagun kalesinden çıkan, Abu Abad... Taraz kalesinden, yani Taraz şehrinden birçok ilim adamları çıkmışlardır. Bu ilim adamlarının sayısı oldukça fazladır. Taraz, Balasagun, Atrao şehirlerinden... 11. yüzyıla ait kutlu bilgi de ortaya çıkmıştır. Yusuf Has Hacib'in Yusuf Balasagun'un bu kitabı Kazakistan'da Kazakçı olarak yeniden basılmıştır. Kazakistan'da Kril alfabesiyle Kazakça olarak çıkartılan bu kitap İslam dininin temel direği Kur'an'dan bizlere atalarımızın birer öğütü gibidir. Kutlu bilgi Türklerin İslamiyet etkisindeki önemli belgelerinden bir tanesidir. Sadece bunlar değil Mahmut Kaşgari'nin divani lügatı türkü de çıkartı diyor. Ve bugün bu müzede Mahmut Kaşgari'nin orijinal baskılı bir kitabı bulunmaktadır. Türk dilleri sözlüğü manasına gelen bu kitapta atamız Kaşgarlı Mahmut en eski küne Türkleri hakkında bizlere bilgiler veriyor. Türk dilleri sözlüğünün orijinali bizim bu müzemizde yer alırken bu kitapta örf, adet ve geleneklerini yansıtan kutlu bilgi ve Türk dilleri sözlüğü kitapları Türkçenin temel taşları olup mutlaka okunması gereken kitaplardandır. Kaşgarlı Mahmut bu eserini yazarken bütün Türk boylarını tek tek dolaşmış, onların örfüne, adetine, geleneklerine, değer yargılarına dair bilgileri verirken onlara birer de veciz sözler, şiirler ve kısa menkıbeler eklemiştir.

Bu divan Hikmet adlı eser, bütün Türklerin Türk dilini öğrenmeleri ve İslamiyet etkisinde meydana getirilmiş ilk eser olması bakımından büyük önem. Ee, Arca Ahmet Yesevi ata babamızın kitabı, yeah. bunun ee, bir rivayeti var. Onu siz e, bilesiniz. Uh -huh. e, Hoca Ahmet Yesevi peygamberimiz öldüğünde e, yaşında. De, 63 yaşında kendisi de bir şey yapıyor. E, e. Onu da ayıtır mısınız? İyi. Bu kısa o jalpa, izgilikke bağlı e. oturup 63 yaşında sol Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri peygamberimizin 63 yaşında vefat etmesinden dolayı kendisi de yaşamak istememiş ve kendisi için bulunduğu yerde bir mezar kazdırarak derin bir çukur kazdırarak onun içerisine girmiş ve orada hayatını devam ettirmeye başlamış ve orada vefat etmiştir. Ahmet Yesevi Hazretleri'nin kütüphanesinde eski Türk diliyle basılmış edebiyat, dil ve medeniyet tarihimizin önemli hazineleri yatmaktadır kalıplarının biriktirilen tarihi gün tuğundu devam ediyor bu kadar. Bunun bir şey çıkarıp önce bunun bir şey çıkarıp alışıldır. Bunun babamız baburdun nimirisi bu gelide. O da Rusya'da tarihinde. Burada Hoca Ahmet Dişevi'nin kitaplığında Cengiz Han'ın kıymetli alimlerinin dünyadayken yazdığı binlerce kitaplar okunmaya ve incelenmeye hasret olarak beklemektedir. Bu kitap 1911'de Kazakistan'ın bir şehrinde basılıyor. 10, 11 ve 12. asırlarda Kazan şehrinde basılan kitaplar, buradaki kitaplar astronomi, yıldızlar alemi ve gök bilimi hakkındadır. Hemen hepsi el yazmalarıdır. Ebu Gazi Bahadır Han'ın Türk seceresinin el yazması da Kazan'da bulunmaktadır. Sonradan matbaat baskısı olarak da çıkartılmıştır. turada bosilmishdir қoлжазб қазан қаласында бар қолжазбас ал одан кейін осы жаихат таарих қазанда шықты жылы кейін осы жалаы жалайы туралы өзіміздің атақты жазушымыз мұхтар мағауин ала сапыран деген тарихи романын жазды алодн да мұхтар магауинніңроманыжалпы қазақ тарихынан көптеген құнды мағлұматтар бередіда осындай көптеген көп кітаптар қолжазбалар қандай бір қазақстанның қилы қилы жағдайына қарамастан Buradaki kitaplar tamamen el yazması olup sonradan matbu baskısıyla çıkartılmıştır. Kol yazma kitapların tamamında milli, edebi ve tarihle ilgili bilgiler ihtiva ediyor. ал енді сіздер мына жерде көріп тұрған ә, бабаларымызды батырларымызды көріп тұрсыздар бұл анау жоңғар шапқыншылығы кезіндегі төле би қазыбек би бі, әйтеке бидің ә, бас қосу бас қосып отырған жиыны сонау бір мың жеті жылы қазақстанға жоңғарлар шабуыл жасайды ал бір мың жеті жүз жиырма үшінші жылдан бастап қазақ халқы сондай бір... шын... абылай хан

...Kazak halkı özünün kalacak, tarihi kitaplarla, tarihi Bu kitaplar olmasaydı, Kazak halkı dininden, dilinden tamamen kopmuş, milli kültürüne tamamen yabancı bir ırk olarak kalacaktı. Ancak bu kitaplar sayesinde ve Abay Kunanbayev sayesinde Kazak halkı milli benliğini koruyarak kendisini bugüne kadar getirebilmiştir. Abay Kunanbayev, ilmin varlığı kitaplardadır diyor. Abay Han da bu kitaplarla kendisini yetiştirmiş en büyük kazak alimlerindendir. Abay'ın <laughs> razıp kaldırıl için ösiyetimdi. Sol okuduğu kitaplar arasında Alişir Nevai, Kaşkarlı Mahmut, Divanı Lügati Türk, Atabetü'l Hakayık, Muhakemetü'l Lügateyl gibi en eski Türklerin yazmış olduğu milli, manevi, tarihi yönden bizleri biz yapan değerler olarak bilinen ve İslamiyetin temel taşı olan kitapları okumuş, incelemiş ve araştırmış. Kendisini bu bakımdan yenilemiştir. Platon, Kopernik, Dostoyevski ve benzeri hepsini okuyarak bunlardan ilim almıştır. Biz bu kitapların büyük bir bölümüne Abay aktarmaları Adını veriyoruz. Abay Kunan Bey'e bu kitapları okuyarak hafızasına alıyor ve bunları yeniden kendi düşüncesine göre aktarıyor. Bütün Türk yazarlarını tek tek okumuş, Rus alimleriyle birlikte birçok sentezler yapmış ve onlarla ömür sürmüş ve onları anlama ve tanıma fırsatı bulmuş. Türk'ün örfünü, adetini bu kitaplarda aktararak yeniden ortaya koymuştur. Abay çıkarmaları isminin verilmesi de bundan olsa gerektir. Abay Kunan Bayev dünyanın her yerinde popüleritesini korumaya devam etmektedir. Değerli izleyiciler, önümüzdeki Başka bir programda buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve saygılar sunuyorum.